Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün printer'da bu şekilde hatalı yazdırma probleminden bahsedeceğim. Benim kullanmış olduğum printer Canon. Hatta şöyle kutusunu da göstereyim sizlere. Canon Pixema G3411 printer'da cihazımız bu. Resim bastığınız zaman kötü çıkması. Yani problemi en net şekilde böyle ifade edebileceğimi düşünüyorum. Ve bunun çözüm yolunu sizlerle beraber göreceğiz. Ben bayağı bir uğraştım. Yazıcıda sadece bakın şöyle bir tool'u var. Bunu driver'ını kurarak bu tool'a uğraşabilirsiniz. Printer Assistant Tool diye geçiyor. Canon IJ Printer Assistant Tool diye. Bunu eğer sizin bilgisayarınızda yoksa normalde otomatik geliyor. Bunun driver'ını kurduğunuz zaman Canon'un web sitesinden Canon G3411 driver diye arattığınız zaman 30 serisi bir driver geliyor. Bakın onu da kurduktan sonra şöyle alta doğru inelim. Şöyle inelim, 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 inelim. Canon Utilities diye bir şey var burada, klasör. Canon'un klasörü var. Bunun altında Canon Assistant Tool'u var. Bir de Scan Until var. Bu da hani şu tarama işine yarıyor. Şu ise açtım zaten burada. Bazı yazıcıdaki bazı sorunları gidermeye yarayan bir tool. Şimdi bu tool'u kullanarak şu resim çıkartırken kötü çıkarmasını nasıl çözeceğiz? Sırasıyla deneyelim. Tüm çözüm yollarını sırasıyla deneyeceğim. Yazı çıkartırken sorun yok. Ben mesela boşa çıktı almamak için namaz dualarını çıkardım şu şekilde. Mesela almışken dedim ki namaz dualarını alayım. Belki faydası olur. Yani yazı çıkartırken sorun yok. Bakın şurada da sorun yok. Mesela burada da şöyle örnek çıktı. Aklıma bu geldi. Bunu çıkardım işte. Namaz hocası. Akşam namazının farzı nasıl kılınır? Şöyle lekeli lekeli çıkıyor. Bir de şöyle deneme olarak şey var. Püskürtme ucu denetimi var. Püskürtme ucu denetimi yaptığım zaman mavi, mavi, şu magenta, magenta, yellow. Bunlarda sorun görünmüyor. Yazıda da böyle siliklikler var. Fakat şurada şöyle bunlar normalde kare kare olması gerekiyordu. Bunda hatalar var zaten şurada görüyorsunuz. Şimdi gelelim bunu nasıl düzelteceğiz. Öncelikle sırasıyla deneyeceğimiz şeyler şunlar olması lazım. Videonun başlığını da atayım. Şu kamerayı sabitleyeyim de rahat rahat görün. Videonun başlığında Canon Pixema serisi printerlarda yazdırma hatası diye koyarız. Şimdi sırasıyla mesela bu tool'u nasıl kuruyoruz? Driver kurulum videosunda zaten şey yapmıştım, anlatmıştım bu tool'un kurulumunu. Yazıcımızda olan USB bağlantısını yaptık. Öncelikle yazıcımız hani yazdırma şu işlemleri zaten yapabiliyoruzdur. Hani bu hatanın çözümünü internetten arıyorsunuz. Yazıcının bağlantılarını ya Wi-Fi ile ya USB ile yapmışsınızdır. Sizin sorunuz resim çıkartırken böyle problemli çıkması. Driver'da hani şu an benim kullandığım asistan tool'una erişemiyorsanız bakın şuradaki tool'a Bunda driver'ını yüklerken otomatik geliyor. Bunu da paylaşırım. Asistan Tool'a tıklıyorum. Öncelikle yapmanız gereken işlem temizleme olsun. Bu temizleme, bende siyahta sorun var. Gördüğünüz gibi. O yüzden sadece siyah yapacağım. Renklilerde sorun yok. Şuradan siyah seçiyorum. Umarım net görünüyordur. Keşke direkt ekran kaydı yapsaydım. Yürütü seçiyorum. <clears throat> Temizleme işlemi tamamlanana kadar başka bir işlem yapmayın diyor. Zaten yazıcıdan gelen sesleri de duyuyorsunuz. Şu an yazıcı temizleme işlemi yapıyor. Sadece siyah rengi yapıyorum. Yazıcıdan çıkan sesler bunlar. Yazdırma kuyruğunu görüntüleyebilirsiniz. Benim burada işim yok. Şunu kapatayım. Temizleme tamamlandıktan sonra yazıcı kafası püskürtme uçlarındaki tıkanıklığın açılıp açılmadığını denetlemek için püskürtme ucu denetimini gerçekleştirin diyor. Onu da göstereyim size ne olduğunu. Püskürtme ucu denetimi dediği şey şu. Bu arada işlem bitti. Şöyle bir denetleme sayfası geliyor. Birazdan çıktısını alırım. Şuradaki lekeleri gösteriyor. Ben bunu 4-5 sefer yaptığım için bu işlem bitti. Siz yazdırma denetim desenine tıklayarak bu düzelmiş mi düzelmemiş mi diye kontrol edebilirsiniz. Veya tekrardan bir böyle bir resim alırsınız. Yine böyle de kontrol edebilirsiniz. Veya püskürtme ucu denetimine tıklayarak yazıcı kafası püskürtme uçlarındaki uçlarının tıkanıp tıkanmadığını denetlemenizden emin olmanıza yarar diyor. Tanıyan deseni yazdırır. Yani şuna tıkladığımız zaman çıkacak desen bu. Onu söyleyeyim. Benim renklerimde problem yok. Yoğun temizlemeyi de denedim. Temizlemeden sonra. Hatta yoğun temizlemeyi de deneyeyim beraber. Eğer bu temizleme işlemiyle çözemediyseniz normal temizleme ile temizlenmeyen püskürtme uçlarındaki tıkanıklığı yoğun temizleme gideriyormuş. Tüm renkler olsun. Sadece burada siyah seçemiyormuşum. Yürüt diyelim. Yazıcı kafası yoğun temizleme işlemi başlatılsın mı diye bize soruyor. Burada diyelim ki başlasın diyelim. Tamam'a tıklıyorum. Şimdi yoğun temizleme yapıyor. Bu arada herhangi bir şey yazdırmamanız gerekiyor bunu temizlerken. Şuradan yazdırma kuyruğunu görüntüle diyerek bekleyen iş varsa iptal edebilirsiniz. Ya da şuradan yazıcıya tıklarsınız. Şöyle göstereyim onları da size. Tüm belgeleri iptal et dersiniz. Bekleyen işleri iptal edebilirsiniz bu şekilde. Şunu kapatalım. Burada işimiz kalmadı.
Şu an bitiyor. Bu arada ben videoyu ara ara kapayacağım. Size kısa gibi gelmiş olabilir. Yoğun temizleme tamamlanıncaya kadar başka bir işlem başlatmayın. Yoğun temizleme tamamlandıktan sonra yazıcı kafası püskürtme uçlarının açılıp açılmadığını görmek için püskürtme ucu denetimini yapın diyor. Birazdan da direkt buna basarak püskürtme ucunu denetleyebiliriz. Ama ben şunu iptal diyeceğim. Şu butonu kullanarak aynı işleme yarıyor bu da. Püskürtme ucunu denetlemeye yarıyor. Şunu iptal diyeyim tekrardan. Buna tıklar tıklamaz püskürtme ucu denetim deseni şu. Sayfanın bir kısmını kaplıyor. Şöyle göstereyim. Dediğim gibi yani enteresan bir durum var. Şöyle yazıda hiçbir problem yok. Aynı çıktığını aldım. Resim çıkarmaya çalıştığım zaman resimli diye namaz hocası örneği aldım. Bakın burada resim çıkarmaya çalıştığım zaman problem çıkıyor. Yoğun temizlemeyi yaptıktan sonra bakın tekrardan ben püskürtme ucu denetlemeyi yapacağım. Eğer çözülmezse mürekkep boşaltma yapacağım. Bu 10 dakika zaman alıyormuş. Bu biraz daha uzun. İşlem bitmek üzere. Birazdan da püskürtme ucu denetimini gerçekleştireceğim. Şu püskürtme ucu denetimi ile de çözeceğiz. Temizleme yapılsın. Bu normal temizlemeye göre normal temizleme 1 dakika sürüyorsa bu da 2 dakika sürüyor. Bu arada yoğun temizleme hala ara ara devam ediyor. Şimdi püskürtme ucu denetimini yapalım. Yazıcı kafası püskürtme uçlarının tıkalı olup olmadığını kontrol edebileceğiniz bir desendir diyor. Az önce gösterdiğim desen. Yazıcıyı hazırlayın. Arka tepsiye bir sayfa A4 veya letter boyutlu düz kağıt yükleyin. Yazdırma denetimi desenine tıklayın. Yani diyor ki bu bir kağıt kullanacak. O yüzden şu şekilde kağıt koymanız gerekiyor. Kağıt koymazsanız hata verir. Kağıdı koymayı unutmayın. Şimdi yazdırma denetimi desenine tıklıyorum. Bakalım yoğun temizleme ve temizleme işe yarayacak mı? Bu işlem bitene kadar başka bir işlem başlatmayın diyor. Zaten başlatmadık. Evet, biraz daha düzelme var. Muhtemelen kafa boşaltma yaparsam daha da düzelecek. Az önceki işlemle bu işlemi görüyorsunuz. Şu an ekranda da bize şu şekilde gösteriyor. Yapılan uygulama sonucunda nasıl bir ekran görüntüsü alacaksınız. Şu şekilde halen boşluklar var. Yani burada ben bundan tam tatmin olmadım. Bu arada sarı renk yok. Sarı renk de yok. Şurada mesela bir sarı renk daha olması gerekiyor. Açık renk. O da yok. Şu siyahla şu siyah arasında oldukça fark var. Bayağı bir düzelme var. Yoğun temizleme yapmıştım ama bu kadar düzgün olmamıştı.
Şimdi şu ekran görüntüsüne bakalım beraber. Bakın bu da bizi bilgilendirme ekranı. Yazdırılan desen aşağıdaki desenlerden hangisine daha çok benziyor diyor. Yazdırma kafası, püskürtme uçları tıkanmamış. Yazdırılan desen bu desene benziyorsa yazıcıyı hemen kullanabilirsiniz. Çıkış yapın diyor. Yazdırılan desen bu desene benziyorsa, yani şuna benziyorsa yazıcı kafası püskürtme uçları tıkanmış olabilir. Temizliğe tıklayın. Temizleme iki kez gerçekleştirdikten sonra yazdırılan desen iyileşmezse yoğun temizleme gerçekleştirin diyor. Yoğun temizlemeyi gerçekleştirmiştik. Tekrardan temizleme diyelim. Şu an yoğun temizlemede muhtemelen bu yine. Yok, yoğun temizlemede değil. Çünkü yoğun temizlemede siyah renk yoktu. Bunu iptal ediyorum. Tekrardan bir yoğun temizleme yaptıracağım. Tüm renkler diyelim. Yürüt diyelim. Yazıcı kafası yoğun temizleme işlemi başlatılsın. Tekrardan yapalım. Bize bu uyarı geliyor karşımıza. Yoğun temizleme tamamlanıncaya kadar başka bir işlem yapmayın. Yoğun temizleme tamamlandıktan sonra yazıcı kafası püskürtme uçlarının açılıp açılmadığını görmek için püskürtme ucuna denetimeye tıklamayın diyor. Şu an değil, bunu iptal diyelim. Şunu da kapatalım. Yazdırma kuyruğunda bir iş var mı bakalım. Yok. Kapatıyoruz. Arkadaşlar bu videonun ismi aslında Canon Pixyama serisi yazıcılarda sorun giderme olarak söyleyebiliriz. Az önce gördünüz. Tekrardan şöyle tekrardan göstereyim. İki tane kağıda. Şunu hatta şöyle biraz daha üste doğru alalım. Farkları siz görün. Birden başlayalım. Bakın. BK dediği Black arkadaşlar. BK yani siyah. Şu desene daha çok benzediği için bir daha temizleme işlemi yapıyorum. Siyan yani mavide sorun yok. Magenta'da sorun yok. Yellow'un bir tanesi eksik. Bakın burada da yellow eksik. Yazı daha da düzeldi. Şimdi buradaki diğer seçeneklerimize bakalım. Neler var karşımıza. Temizlemeyi gördük. Hem siyah için hem de renkliler için ayrı ayrı yapabiliyoruz. Yoğun temizleme mevcut. Yazıcı kafası hizalamaya şu an için gerek yok. Renkler ve çizgi yanlış hizalanmışsa düzeltmek için yazıcı kafası hizalama gerçekleştirin diyor. Buna gerek yok. Püskürtme ucu denetimi. Temizleme işlemlerini yaptıktan sonra yazıcı kafası püskürtme uçlarının tıkanıp tıkanmadığını denetlemek için püskürtme ucu denetimi yapmamız gerekiyor. Mürekkep boşaltma işlemi var. İşte asıl şu yoğun temizlemeyle çözülemezsem mürekkep tüplerini ve yazıcı kafasını mürekkeple dolduruyor bu işlem. Mürekkep boşaltma yazmışlar ama Türkçe'ye mi yanlış çevirdiler bilmiyorum. Mürekkep doldurma mı olması gerekiyor aslında bunun ismi. Oradan pek emin olamadım açıkçası.
Başka ne var? Kalan mürekkep bildirim ayarları mı? Okuyamadım. Kameradan okumaya çalışıyorum. Kalan mürekkep bildirim ayarları bunlar. Hatta şöyle yukarı çekebilir miyim bunu? Tam ekranda olmuyor. Kalan mürekkep seviyesi bildirim işlevini ayarlar. Kalan mürekkep seviyesi sayımını sıfırlar, bilmem ne vesaire bunlar var. Yani mürekkebiniz az kaldıysa uyarı veriyor. Başka bu Canon Asistan Tool'da ne var? Arka plaka temizleme var. Yazdırma sırasında aygıtların lekelenmesini engelliyor. Bunu kullanabilirsiniz. Arka plaka temizleme, bunu da yapacağım. Silindir temizleme var. Bunu da yapacağım birazdan. Gerek yok ama. Kapatma var. Buna basarsanız yazıcıyı kapatıyor. Otomatik güç var. Otomatik güç ayarını yapmanıza olanak tanıyormuş. Sessizlik ayarı. Yazıcının işletim gürültüsünü azaltmanıza olanak tanıyormuş. Gerek yok. Özel ayarlar vesaire var şu alt kısımda da. Tamam, şimdi bir püskürtme ucu denetimi daha gerçekleştirelim. Yazıcımız kendine geldiyse. Şu bakın, dolduruları olması çok güzel bu yazıcının. Doldurabiliyorsunuz şu tanklardan. Tüpleri var. Önerdiğim bir yazıcı o yüzden. Hani kartuşları doldurmaya gönderiyorsunuz. Kartuş arıza yaptığı zaman sıfırını almak zorunda kalıyorsunuz. O kötü oluyor. Bunun eğer muadillerini bulursanız onu göstereyim size birazdan. Şu kutunun içinde muadil tankları var şu şekilde. Şunları muadil bulabilirseniz alın yani. Çok da problem olmaz. Belki püskürtme uçlarını tıkayabilir ama onu da bu şekilde temizliyoruz. Eğer bu şekilde çözemezsem yine püskürtme ucu denetimi yapalım. Bakın geliyorum, şunu iptal diyeyim de. Bakın şuna gelip tıklıyorum. Yazdırma desenine tıklıyorum. Bu ne işe yarıyormuş? Yazıcı kafası püskürtme uçlarının tıkılı olup olmadığını kontrol edebileceğiniz bir desenmiş. Tamam diyelim. Bakalım hangisine benzeyecek. Geliyor. Az önceki resmi göstereyim tekrardan. Şu sağdakine benziyordu. Bakın görüyor musunuz az önceki resim? Hatta bundan daha kötü haldeydi. Şimdi bakalım. Yine kötü arkadaşlar. Hani bu resim alırken yine bana problem çıkartacaktır. Yine ara ara boşluklar var. Ben bu riske girmeyeceğim. Çünkü bu yazıcı sürekli bana evden geliyor. Kullanılan yerde. Hani şimdi ne pozisyona geldik? 3 tane işlem yaptım. Yani 3 kere temizleme yaptım. Şimdi sırasıyla bakalım temizleme yaptığımız şeylere. İlk aldığım çıktı bu şekildeydi. Görüyorsunuz. Daha kötüydü, siyah. Ve yazılar bile silik çıkıyordu. Daha sonra ikinciyi aldım. Biraz daha düzelme oldu.
Daha sonra üçüncüyü aldım. Üçüncü ile ikinci arasında çok büyük farklar yok, açık konuşayım. Şimdi şuraya da baktığımız zaman şu ekrana. Ben şunun gibi olmasını istiyorum ya. Mükemmelliyetçiyim, bir iş yaptıysam kusursuz olması lazım. Sizin belki bu halde işinizi görecektir ama ben bunu böyle istemiyorum. Tekrardan problem yaşamamak için şunu yapacağım. Şundan bir çıkış diyorum. Temizlemeyle çözmüyor artık. Mürekkep boşaltma. Tıklıyorum buna ve karşıma çıkan yazıyı, uyarıyı bir okuyayım. Mürekkep boşaltma işlemine başlamadan önce. Bu işlem çok fazla mürekkep tüketir. Bu işlemi yalnızca yazıcı kafası sorunu yoğun temizleme çalıştırarak gideremiyorsanız çalıştırın. Bu işlem 10 dakika veya daha uzun sürebilir. Mürekkep boşaltılsın mı? Tamam diyorum. Ve sorunum benim siyahta ama ben tüm renkleri boşaltacağım. Mürekkep boşaltma gerçekleştirecek mürekkep grubunu seçin. Mürekkep boşaltma gerçekleştirerek mürekkep grubunu belirleyemiyorsanız püskürtme ucu yazdırma desenini kullanın diyor. Ama benim şu an sarıda da problemim var. Çünkü en son aldığım bakın yazdırma desenlerinde sarı rengim yok. Sarıda da bir problem var. O yüzden ben bunu yine tüm renkler için uygulayacağım. Başka neler yazılmış? Bunu videoyu durdurup kendiniz okuyabilirsiniz buradaki uyarıyı. Ben genelde bu uyarıları uzun uzun okumam. Hızlıca işlemleri yaparım ama video çekiyorum. Adam akıllı anlatayım diye bunları okuyorum. Kalan mürekkep seviyesi mürekkep kutusundan gönderilen, bir dakika şu kamerayı düzelteyim öyle okuyayım. Kalan mürekkep seviyesi mürekkep kutusundan gösterilen tek noktanın altında olduğunda mürekkep boşaltma gerçekleştirilirse yazıcı hasar görebileceğinden mürekkep kutusunda kalan mürekkebi kontrol edin diyor. Evet. Kontrol ettim. Kalan mürekkep seviyesi, hatta size göstereyim. Bakın şurada bir üst seviye var. Şu üst seviyeyi geçmemiz gerekiyor. Bir de alt seviye var. Şu üst seviye, şu da alt seviye gösterilmiş. Benim mürekkebim burada. Oklu gösterilmiş yani çok güzel bir şekilde. Üst seviyede de olursa sıkıntı, alt seviyede de olursa sıkıntı. Tekrardan uyarımızı okuyalım. Kalan mürekkep seviyesi mürekkep kutusunda gösterilen tek noktanın altında olduğunda mürekkep boşaltma işlemi gerçekleştirilirse yazıcı hasar görebilir diye bizi uyarmış. O yüzden mürekkep kutusunda kalan mürekkebi kontrol edin. Tüm renkler ve siyah seçerseniz tüm mürekkep kutusunda kalan mürekkep seviyesinin mürekkep kutusunun üzerinde gösterilen nokta seviyesinde veya üzerinde olduğundan emin olun. Siyah seçmiş olsanız bile renkli mürekkep de tüketilir diyor. Renkli seçerseniz tüm renkli mürekkep kutularında kalan mürekkep seviyesinin mürekkep kutusunun üzerinde gösterilen tek nokta seviyesinde olduğundan emin olun vesaire vesaire. Ben şunu bir ekran görüntüsünü alayım.
Birazdan okuruz beraber. Niye alamadım? Print screen yapayım. Print screen alayım. Tüm renkler diyeyim. Başlat diyelim. Mürekkep boşaltma işlemi çok fazla mürekkep tüketir. Mürekkep boşaltılsın mı? Boşaltılsın abi, acımayacağız. Mürekkepleri boşaltılsın. Şu an herhangi bir yazdırma işi gerçekleştirmiyoruz. Şunu kapatayım. Mürekkep boşaltma işlemi tamamlanana kadar başka işlem yapmayın. Olur, yapmayacağız. Mürekkep boşaltma tamamlandıktan sonra yazıcı kafası püskürtme uçlarının tıkanıp tıkanmadığını kontrol etmek için püskürtme ucu denetimini yazdırın diyor. Tamam. Bunu iptal diyelim. En son yapacağım. Bunun daha çok var bu işleme. Az önce aldığım görüntüyü bir okuyalım bakalım beraber. Paint'i açıp yapıştırayım buraya. Evet, nerede kalmıştık? Şurayı anlatıyorduk. Kalan mürekkep seviyesi tek noktanın altındaysa tek nokta konumuna kadar mürekkep doldurun diyor. Mürekkep boşaltma işlemini gerçekleştirmeden önce başlangıç denetimine tıklayın. Görüntülenen öğeleri kontrol edin. Mürekkep boşaltma tamamlandıktan sonra püskürtme ucu denetimi desenini yazdırın ve yazdırma kalitesinin artıp artmadığını kontrol edin. Mürekkep boşaltma işlemini de yapıyorum şu an. Çizgiler tek noktanın altında. Tek nokta şu arkadaşlar, bakın. Görülüyor mu? Flash açayım da beraber görün. Tek nokta bakın. Tek nokta. Tek nokta. Bunun altında kalmaması gerekiyor. Çok mürekkep tüketir diyor, tüketsin. Şu alt çizgi tek nokta. Bu arada yazıcıdan ben şu anlık memnunum. Herhangi bir problem yaşamadım. Yani araştırmıştım da bunu almadan önce. Önereceğiniz bir yazıcı varsa arkadaşlar, hani fiyat performans açısından önerirseniz onları da bir dahaki yazıcı alırken ona da bakarım. Fiyatı uygunsa, fiyat performans özelliği dediğiniz gibi güzelse alabiliriz. Bakın şurada bir nokta daha var. Şurada da bir nokta var. Bunlar tek nokta. Biraz uzun sürecek diyor. 10 dakika kadar bekleyelim bakalım, 10 dakika kadar. Burada bakın mürekkep grubu, tüm renkler var. Siyah var, renkli var. Kalan mürekkep seviyesi bildirimi, bildirim işlevi durumu şu an etkinleştirdeymiş. İşte okuyoruz da başlattık zaten, şunu altı alayım. Mürekkep boşaltmayı yapsın bakalım, biraz bekleyelim. Videoyu burada da kırpacağım. İşlemler uzun oldu ama hepsini yapmanız gerekiyor. Anlattığım gibi. Yoksa düzelmez yani sorunuz. Sorunu şöyle tekrardan göstereyim. Birazdan tekrar açık alacağım. Normal yazıda herhangi bir hiçbir problem yok. Bakın normal yazıda hiçbir problem yok. Şöyle aldığınız zaman sıkıntı o zaman çıkıyor. Resim. Bakın burada resimli namaz hocası çıkardım ya size.
Bakın burada bir tane daha resim namaz hocası var. Bakın bunda hiçbir şey yok. Bak, çocuk secdeye kapanmış, burada gitmiş. Yaklaşık bir 4 dakika falan oldu. Halen işlem devam ediyor. Bekleyeceğiz bu işlemler bitene kadar. Şu an bayağı bir seviye düştü. Hani dediği kadar vardı. Hani az önce videodan bilmiyorum. Geri sardırıp bakabilirsiniz. Ben mi yanlış görüyorum ama kartuş seviyesi çok düştü. Siyahta şu anlık bir şey yok. Bunda yine videoyu durdurup kontrol edersiniz. Videonun başındaki seviyeye bakın. Bir de şimdiki seviyeye. Muhtemelen doldur boşalt yapıyor. Bittiğinde zaten bir 5 dakika ses gelmiyorsa bitmiş demektir. Ya da ekrana uyarı gelir, bilmiyorum. Bakacağız. Göreceğiz. Ekrana uyarı gelir veya ses kesilir. Ses kesildiği zaman zaten püskürtme ucu denetimini yapacağım. Yine en sonki gibi çıkıyorsa, yani en sonki çıktığım nerede benim? Şuradan bakayım, evet orada. Yani en son bunun gibi çıkmaya devam ediyorsa bir resim daha çıkaracağım. Bakalım düzelecek mi diye. Test edeceğim. Sarı halen yok. Bakalım bunun sarı da gelirse. Püskürtme ucu denetimi yapacağım birazdan. Pisinde. Evet, temizleme işlemi bitti. Şu an yazıcıdan hiç ses gelmiyor. Zaten şurada da muhtemelen simge vardır da ben bakmadım. Yapacağım işlem şu. Püskürtme ucu denetimine tıklayalım. Yazdırma deseni. Okuyabilirsiniz isterseniz. Defalarca okuduğum için artık bunları okumayacağım. Okuyoruz ama unutuyoruz ya. <clears throat> Bu arada eski desenimizi bir kontrol edelim. Bakalım bu sefer sarı gelecek mi? Aa, arkadaşlar bu sefer gerçekten mükemmel bir desen çıktı. Şu deseni yakaladık. Problemimizi çözdük. Yalnız şunu söyleyeyim. Bu video şu an 25 dakikaya ulaştı. Hani bu videoyu 25 dakikasına kadar izlediyseniz siz de muhtemelen çözeceksinizdir bu şekilde. Çözemiyorsanız artık şu Canon'un kendi asistan tool'uyla çözemediyseniz servise yollayın. Ben normalde bunu servise yollayacaktım cihazı. Dedim test etmeden yollamayayım. O yüzden akşam şu an 25 dakika ama video. Ben bu videoyu normalde bir saatten beri burada uğraşıyorum. 5'te başladım işleme. Tam saat 5'te. Şu an 6'yı buldu bir saatten beri. Şimdi birkaç tane de çıktı alarak yine test edeceğim. Bir saatimi aldı benim toplamda videoyu çekmesi, bu işlemleri yapması. Ama tutup ben bunu servise gönderseydim en az 100 lira verecektim. Onu söyleyeyim size. En az yani 150 lirayı bulurdu. 200 lirayı. Belki 50 lira. Bu işlemi yapan, eğer bir saatlik işlemi yapan Teknik ekip şeyse, insafı varsa biraz 50 lira falan alır bu işlem için. Ama ortalama 100 lira alırlar. Ben size onu söyleyeyim. Yani burada bir el emeği var. Şu an sıkıntısız olarak. Yalnız şuradaki renkleri tam tutturamamış. Şu koyu renkler iyi. Black, cyan, magenta, yellow. Yazı da pürüzsüz çıktı. Şimdi şu az önce bu son hali bu arada. Alamadığım bir namaz hocası vardı. Şu yazı düzgün çıkıyor. Şu şekilde bakalım bu namaz hocasını bir daha çıkartalım. Son olarak karşıma çıkan uyarı da bu. Yani diyor ki hangisine benziyor diyor. Yazdırma püskürtme kafası uçları tıkanmamış. Eğer buna benziyorsa hangi desene benziyor sorusu var ya. Neyse, tripodu sabitlerken yanlışlıkla tuşa bastım, iptal oldu. İptal diyelim. Az önce o yazıyı zaten görmüştünüz. Videoyu geri alıp bakabilirsiniz. Benimki sağdaki desene benzediği için şu deseni tutturduğum için artık bir işlem yapmayacağım. Test çıktısını alalım. Şimdi akşam namazı vakti de yaklaştı bu arada. Akşam namazı nasıl kılınır diye şunu bir çıktısını alalım. Aklıma bu geldi arkadaşlar. Resim deyince resimli namaz hocası geldi aklıma. Yanlış anlamayın burada da. Şimdi Canon 3010 serisi driver'ı kuracaksınız zaten bu işlemleri yapabilmek için. Kaç sayfaymış toplamda? Yani bayağı bir sayfa var. O yüzden ben burada şey diyeceğim. Sayfalar tümü değil de özele alacağım. Toplamda kaç sayfa, sonuna kadar ineyim. 5 sayfaymış. Sadece birinci sayfayı almam benim için yeterli olur diye düşünüyorum. Şöyle buraya 1 yazıyorum. Düzenlensin. Ve siyah beyaz olarak varsayılan ayarını siyah beyazdı benim renk ayarım. İsterseniz buradan renkli alabilirsiniz. Renkliyi de test edeceğim birazdan. Siyah beyazla başlayalım. İlk sayfayı siyah beyaz alalım. İkinci sayfada renkli alalım. Ben genelde bu kadar resim çıkarmam. İsraf oluyor diye. Bir sayfasına basalım. Gel bakalım. Evet, şöyle before bir after yapalım dedim. İlk aldığım çıktı böyleydi. Pardon, ikinci aldığımız herhalde. Şöyle şunu buraya koyayım. Şu şekilde şunlar hatalı çıktıydı ve sonuç olarak buna ulaştık. Başardık beraber arkadaşlar. Eğer zaten başaramasaydım videoda bunu paylaşmayacaktım. Yani şu şekilde hatalı çıktı alırken eğer montajlarsam videonun en başına montajlarım bunu. Yani şu görüntüye nasıl dönersiniz? Bunu sizlerle beraber yaptık. Yani bunu beraber yaptık arkadaşlar. Bu hepimizin başarısı oldu. Yani kafa temizleme, yoğun, bakın öncelikle temizleme yaptık. Sonra yoğun temizleme yaptık. Sonra kafa boşaltma işlemini yaptık. Ve onu da şöyle göstereyim.
Yani temizlemeyi yaptık. Temizlemeyi yaptıktan sonra sırasıyla son kez adımları özetliyorum. Temizlemeyi yaptıktan sonra püskürtme ucu denetimini yaptık. Baktık yine istediğimiz sonucu elde edemedik. Yoğun temizlemeyi yapıyoruz. Yoğun temizlemeyle yine istediğimiz sonucu elde edemezsek tekrardan yoğun temizleme yapıyoruz. Sonra püskürtme ucu denetimini yapıp sonuçlara bakıyoruz. İstediğimiz sonucu elde ettik mi? En son mürekkep boşaltmayı yapın. Bu çözerse çözer. Çözemezse buradaki de diğer şeylerin çözeceğini hiç sanmıyorum. Ben bunu da çözdüm, bitirdim. Sorun olarak da böyle sorunumuzu çözmüş olduk. Şu an cihazımız hazır.